Allah.
Canlı yayındayız şu an. Şu anda sıfır kişi var. Kimse katılmamış daha. Bekle ama zaten daha yeni açtık da. Valla kamera görüntüm çok kötü oğlum. Ben MacBook'u özledim ya.
Gerçekten mi?
Ya o...
Sesim geliyor mu?
Bilmiyorum ki işte yansıyor mu? Bir konuş.
Konuşuyorum. Geliyor mu? Geliyor mu? Deneme bir iki bir iki.
Hayır, mikrofonun nerede olduğunu bilsem oraya koyacağım yani şeyi <laughs> ama mikrofonun nerede olduğunu bilmiyorum. Oğlum ben hiç alışık değilim. Abi kullanıcı izliyor şu anda.
Bir kişi izliyor diyor.
Sen mi izliyorsun?
O da ben.
Ya. <laughs>
Evet.
Allah'ım şaka gibi. yirmi dakikalık sayaç başlatsana.
Tamam dur.
Aa, neyse ya, köşede süre varmış. yirmi dakikaya ulaşınca bakarım ben oradan. Bana kimse katılacak gibi gelmiyor.
Birkaç dakika geç geliyor.
Beğensene.
Dur atayım. Beğendim gitti.